Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Asya Alper.
Ceyda Karagöz. Ee, buraya rafting yapmaya geldik. Şu an Yozgat Çekerek'teyiz.
Evet.
Ee, üçüncülük aldık. İnşallah bugün ee,
Madalyamızı alacağız.
evet, kupamızı kaldıracağız yani Allah'ın izniyle. Buradaki tüm hakemlere, en çok da Cemal Akbay'ın antrenörümüze cidden çok teşekkür ediyorum.
Takım arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Burayı nasıl buldunuz?
Çok güzel bulduk. Hani insanları çok hoş.
Rafting alanını mesela.
Rafting için çok uygun. Yapay bir nehire sahip ama uygun yani. Bayağı güzeldi. Ee, teşekkürler, sağ olun.
Yozgat'ın Paris'i burası.
Evet.
Ne zor ne de kolay yani.
Evet.
Buraya Paris diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Evet. Olabilir.
Bu ara İstanbul Faik Sömer Spor Lisesi.
Ee, Ataşehir Doğa Spor Kulübü.
Evet, buradan İstanbul'a selam.
Üçüncülüğü aldık. Selam.
Biz de Aleykümselam. Ataşehir Belediyesi olarak Çağlar arkadaşımla beraber, benim adım Şenol Aksöz, ben Çankırılıyım, arkadaşım Iğdırlı. Ataşehir